Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada kadim uygarlıkların gizemlerini keşfederken, günümüzde yaşanan ilginç olaylara da farklı bir bakış açısıyla bakacağız. Geçmişin sırları ve bugünün merak uyandıran olayları, hepsini birlikte açığa çıkaracağız. Hazırsanız, gizemin kapısını aralamaya başlayalım. Ve eğer bu yolculuk ilginizi çekerse, abone olmayı unutmayın. Böylece her yeni keşifte birlikte olalım. Sümer Sırları. Nibiru'nun kozmik işareti ve ezoterik kod. Çözülmeyi bekleyen altı bin yıllık şifre. Gözlerinizi kapatın ve zamanda altı bin yıl geriye gidin. Dicle ve Fırat'ın bereketli topraklarında, tarihin en gizemli uygarlığı Sümerler, kil tabletlere evrenin sırlarını kazıyordu. Peki ya onların anlattığı hikayeler sadece mitler değil de dünya dışı bir temasın şifrelenmiş kayıtlarıysa? Bugün, sadece arkeoloji ve astronominin değil, ezoterik bilgilerin ve kadim sırların izinde, cevabı asla bulunamamış bir soruyu soruyoruz. Sümerler, gökyüzünden gelen efendileri ve onların gezegeni Nibiru'yu gerçekten biliyorlar mıydı? Yoksa bu, insanlığın en büyük yanılgısı mı? Hazırsanız, tabletlerdeki kutsal metinlerin arkasındaki gerçeği aralamaya başlayalım. Gökyüzü haritası ve Sümer rahipleri. Sümer rahipleri yalnızca dini liderler değildi. Aynı zamanda gökyüzünün titiz gözlemcileriydi. Zigguratların en yüksek noktalarında ilkel teleskop işlevi gören bronz aynalarla yıldızları izliyorlardı. Onlar için her yıldız bir tanrının işaretiydi. Satürn, Enlil'in Venüs, İnanna'nın göksel mührüydü. Bu kayıtlar yalnızca dini ritüeller için değil, aynı zamanda tarım takvimlerini ve toplumsal düzeni belirlemek için de kullanıldı. Ancak ezoterik öğretilere göre bu bilgiler, insanlığa yukarıdan verilmişti. Sümerler, tanrıların matematiği ve kozmik miras. Sümerler, yalnızca yazıyı icat eden bir uygarlık değil, astronomideki hassas hesaplamaları, altmışlık sayı sistemleri ve gökyüzüne dair kayıtlarıyla adeta bir tanrıların matematiğini kullanan bir medeniyetti. British Museum'da sergilenen Kuyunjik tableti, yalnızca ayın evrelerini değil, Venüs'ün sekiz yıllık döngüsünü bile kaydetmişti. Peki bu kadar ileri bir bilgi birikimine nasıl ulaştılar? Ezoterik geleneğe göre, bu bilgiler kadim bir kaynaktan, belki de göksel varlıkların öğretilerinden miras kalmıştı. Zecharia Sitchin ve yasaklanmış tablet yorumları. bin dokuz yüz yetmiş altıda bir gazeteci ve amatör Sümerolog olan Zecharia Sitchin, on iki Gezegen adlı kitabıyla dünyayı sarsacak bir iddiayı gündeme getirdi. Ona göre Sümer metinleri, geleneksel akademinin görmezden geldiği veya yanlış çevirdiği bir gerçeği anlatıyordu. Nibiru. Sitchin, Enuma Eliş destanını okurken, bunun bir yaratılış miti değil, gerçek bir kozmik çarpışmanın kaydı olduğunu öne sürdü. Ezoterik çevrelere göre ise, Sitchin, hermetik geleneğin bir parçası olarak, kadim bilgileri gün yüzüne çıkarmıştı. Anunnaki, tanrılar mı genetik mühendisler mi? Sümer metinlerinde sıkça geçen Anunnaki ifadesi, geleneksel olarak tanrılar olarak çevrilir. Ancak Zecharia Sitchin ve bazı ezoterik yorumlara göre, Anunnakiler Nibiru'dan gelen dünya dışı varlıklardı. İddiaya göre, altın madenciliği yapmak ve insanlığı genetik olarak geliştirmek için dünyaya geldiler. Fiziki yapıları. Sümer tabletlerinde Anunnakilerin fiziki yapıları hakkında bazı ipuçları bulunur. Çoğu tablet, onları insan formunda ancak boyları olağanüstü büyük olarak tasvir eder. Sitchin'e göre, bu varlıklar iki buçuk üç metre boyunda, güçlü ve atletik yapıya sahipti. Bazı çizimler, başlarında farklı şekilli başlıklar veya taçlar, omuzlarında uzun giysiler veya zırhlar taşıdıklarını gösterir. Tabletlerdeki kanıtlar, Enki ve Enlil figürleri. Tabletlerde Enki ve Enlil'in sıradışı boyutları ve görkemli duruşları diğer insan figürlerinden farklı gösterilir. Güneş ve gezegen sembolleri. Anunnakilerin yıldızlar ve gezegenlerle ilişkilerini anlatan kabartmalar, onların astronomik bilgiye sahip olduklarını ve uzayla bağlantılı olduklarını gösterir. Çam ağacı ve kozalak motifi. D N A sarmalını temsil ettiği düşünülen semboller, Anunnakilerin genetik müdahalelerle insanın kökenine katkıda bulunduğu tezini destekler. Ziggurat ve göksel dönüşler. Zigguratlardaki astronomik hizalamalar, Anunnakilerin gökyüzünü yönettiğini ve belirli döngülerle insanlık üzerinde etkili olduklarını ima eder. Ezoterik yorumlar, Anunnakilerin sadece biyolojik varlıklar değil, aynı zamanda kozmik enerjiyi yöneten bilinçli varlıklar olduğunu da öne sürer. İnsan, bu bakış açısına göre yalnızca biyolojik bir deney değil, Anunnakilerin evrensel planındaki bir kozmik projenin sonucudur. Zamanın döngüsü ve kehanetler. Sümerlerin bir diğer gizemi, zamanı döngüsel görmeleriydi. Onlara göre her üç bin altı yüz yılda bir göksel kapı açılıyor, büyük değişimlerin çağı başlıyordu. Bu döngü, Nibiru'nun dönüşüyle ilişkilendirilmişti. Günümüzde bazı ezoterik çevreler, yirmi birinci yüzyıldaki büyük kırılmaların aslında bu kadim döngünün yeni bir evresi olduğunu söylüyor. Peki bu tesadüf mü? Yoksa Sümerlerin kehanetleri gerçekten şimdi mi gerçekleşiyor? NASA ve kayıp dev gezegen arayışı. NASA, son yıllarda Güneş sisteminin dış bölgelerinde büyük bir gezegen arayışını sürdürüyor. Özellikle WISE teleskobu Kuiper kuşağı ve ötesinde potansiyel dev gezegenleri tarıyor. Bu araştırmalar, kısaca onuncu gezegen olarak da adlandırılıyor. Bazı ezoterik çevreler, bu arayış ile Sümer tabletlerinde bahsedilen Nibiru arasında bir bağlantı kuruyor. Belki de insanlık, binlerce yıl önce Sümer rahiplerinin işaret ettiği göksel bir sırra bilimsel olarak yaklaşmaya başladı. Ancak şu an için NASA'nın verileri, Nibiru'nun varlığını doğrulayan herhangi bir kanıt sunmuyor.
Yine de bu araştırmalar, kadim kehanetleri yeniden gündeme taşıyor. Nibiru'nun ezoterik astronomideki yeri. Nibiru, yalnızca fiziksel bir gezegen değil, ezoterik astronomide bir boyut geçiş noktası veya kozmik denge ekseni olarak kabul edilir. üç bin altı yüz yıllık yörüngesi, ezoterik gelenekte büyük dönüş olarak bilinir ve evrensel bir döngünün sonu ile yeni bir çağın başlangıcını işaret eder. Ancak astronomik olarak, böyle bir gezegenin varlığına dair hiçbir kanıt yoktur. Akademik dünyanın sessiz kalması. Bir komplo mu? Peki, akademik dünya neden bu iddiaları görmezden geliyor? Ezoterik çevrelere göre, bu kasıtlı bir sessizliktir. Çünkü insanlığın kökenine dair bu gerçek, dini, bilimsel ve siyasi otoriteleri temelden sarsacaktır. Ancak bilim insanları, bu iddiayı kanıtlanamaz ve spekülatif buldukları için reddediyor. Önde gelen Sümerolog Michael S. Heiser, Sitchin'in çevirilerinde ciddi hatalar olduğunu ve Nibiru kelimesinin asla bir gezegeni temsil etmediğini belgeleriyle ortaya koymuştur. Modern bilim ve Sümer kodları. Bugün genetik mühendislikten yapay zekaya kadar pek çok keşif, aslında binlerce yıl önce Sümer tabletlerinde sembollerle karşımıza çıkıyor. Bilim insanları, D N A'nın çift sarmalını bin dokuz yüz elli üçte keşfetti. Fakat Sümer kabartmalarında çift yılan sembolü çok daha önceden vardı. Bu, yalnızca bir tesadüf mü, yoksa kadim uygarlıkların geleceğe bıraktığı şifrelenmiş bir bilgi mi? Ezoterik gelenek, bu sembollerin insanın kozmik kaderine dair ipuçları taşıdığını söyler. Sümer sanatındaki kozmik semboller, çizimler, heykeller ve kabartmalardaki semboller, modern bilimle şaşırtıcı paralellikler gösteriyor. Yıldız konfigürasyonları, güneş sistemi simgeleri ve D N A benzeri motifler, kadim uygarlığın yalnızca sanatsal değil, aynı zamanda kozmik bilgi aktarma aracı olduğunu düşündürüyor. Ezoterik öğretilerdeki izleri, Nibiru ve Anunnaki teması, yalnızca Sitchin ile sınırlı değil. Gizli öğretiler, hermetik metinler ve kadim mistik gelenekler, benzer bir hikayeyi farklı sembollerle anlatır. Sümer'de Anunnaki, Mısır'da Neterler, Hint metinlerinde Vimanalar. Hepsi, gökyüzünden gelen ve insanlığı şekillendiren varlıklardan bahseder. Ezoterik bilgelik, bunun insan ruhunun kozmik yolculuğunun bir parçası olduğunu söyler. Sonuç, gerçeğin izleri tabletlerde saklı. Bugün elimizde sadece söylenti ya da mit değil, binlerce yıl öncesinden bize ulaşmış kil tabletler var. Bu tabletler, gökyüzü hesaplamalarıyla, tanrıların hikayeleriyle ve kozmik işaretlerle dolu. Onları ister bir uygarlığın olağanüstü bilgi birikimi olarak, isterse insanlığın dünya dışı temasının kaydı olarak görelim, değişmeyen bir gerçek var. Sümer tabletleri, tarihin en büyük gizemlerinden birini barındırıyor. Belki Nibiru gerçekten vardı, belki de sadece gökyüzünü izleyen insanların kozmik hayal gücüydü. Fakat kesin olan şu ki, bu tabletler yalnızca arkeolojik bir kalıntı değil, insanlığın kökenine dair yazılmış, çözülmeyi bekleyen bir kozmik şifredir. Unutmayın, kadim tabletlerde yazılı olan sırlar, hala geleceğe ışık tutmaya devam ediyor. Ve belki de asıl görevimiz, bu bilgeliği unutmamak ve doğru soruları sormaya devam etmektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.